Hazreti Musab bin Umeyr Mekke'de çok zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Peygamberimize ilk inanan gençlerden biriymiş. Bu inancından dolayı ailesi ona çok karşı çıkmış ve inancından vazgeçirmeye çalışmış. Ama o gizli gizli peygamberimizin yanına gidip gelmeye ve gizlice namazını kılmaya devam etmiş. Günün birinde Medineli bazı insanlar peygamberimizle görüşüp İslam'ı kabul etmişler ve Medine'ye dönerken kendilerine İslam'ı anlatacak birisinin de onlarla gelmesini istemişler. Peygamberimiz İslam tarihinin de ilk öğretmeni olacak olan bu vazife için Musab bin Umeyr'i görevlendirmiş ve onu Medine'ye göndermiş. Musab bin Umeyr dinimizi çok güzel bir şekilde anlatmış ve birçok Medineli'nin Müslüman olmasına vesile olmuş. Çok fedakar biri olan Hazreti Musab, dünyanın zenginliğini terk etme pahasına Rabbinin rızasını aramış. İslam'ın sancağını Bedir Savaşı'nda da Uhud Savaşı'nda da o taşımış. Hatta Uhud Savaşı'nda sancağı taşırken şehit olmuş. Allah ondan razı olsun ve bizleri de Hazreti Musab gibi samimi Müslümanlardan eylesin. Amin.